Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Buhari hadisinde kim Allah'tan başka ilah olmadığına, Allah'ın ortağı olmadığına, Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın kulu ve Resulü olduğuna, İsa'nın da Allah'ın kulu ve kelimesi, Meryem'e bıraktığı kün emri kelimesi ve Allah'tan gelen bir ruh olduğuna, cennetin hak, cehennemin hak olduğuna inanırsa Allah onu cennete girdirir ve şahitlik edecek. Bu da özel bir kelime-i şehadettir. Biraz uzun bir kelime-i şehadet. Yani eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Devam ediyor. Ve enne İsa ve enne İsa abdullahi ve resuluhu ve kelimetuhu elkâha ilâ Meryem ve ruhun minhu ve ennel cennete hakkun ve nâre hak. Bu özel bir kelime-i şehadettir. Benim kitaplarımda var mı yok mu? Ben de şüphe ettim. Benim yazdığım bunca kitap var. yetmiş belki oldu. Ee, onlarda zannedersem bu hadisi yazmamış olabiliriz. Hangisini baş edelim? Bunu bu dergide yazalım yani. Önümüzdeki dergiye bu şehadeti yazalım. Ölmeden evvel siz de bir kere olsun bu şehadeti okuyun. Çünkü bu özel bir şahitliktir. İsa Aleyhisselam'ın da Allah'ın oğlu olmadığına dair önemli bir şahitliktir.